Kara gözlerinde mahmurca gülüş Gayrı uyanılmaz uykunda mısın? Kanın cemre gibi toprağa düşmüş Şehadet yolunun ufkunda mısın? Şehadet yolunun ufkunda mısın? Çizgilerle dolu ellerin yüzün Otuzunda mısın, kırkında mısın? Bizi yalnız koyup göğsüne Acın yanılmaz farkında mısın? Dudakların sanki bir şey söylüyor Yine aynı sevda şarkında mısın? Melekler bile sana özeniyor Cennet döşenmiş tahtında mısın? Cennette döşenmiş tahtında mısın? Çizgilerde dolu ellerin yüzün otuzunda mısın? Kırkında mısın? Bizi yalnız koy. yakında mısın? Acında yanılmaz farkın.